Gazete Duvar ekranlarından merhaba. Deprem felaketi, bugün yaşanan sel felaketi ve iki bin yirmi üç seçimleri. Tüm bu başlıkların ekonomiye etkisini ve ekonominin de sandığa yansımasını konuşacağız. Akademisyen Oğuz Demir'le birlikteyiz. Oğuz Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Didem Hanım. İyi yayınlar olsun.
Hocam deprem nedeniyle biraz ara vermiştik ama tabii gündem yine çok yoğun. Ee, ben izninizle on bir ili vuran depremlerle başlayalım istiyorum. O noktadaki görüşlerinizi biraz alalım. Şimdi e, felaketin elbette bir ekonomik faturası olacak. İşte e, emlak piyasasını düşünebiliriz bu noktada. Depremin belki iş gücüne yansımasını, göçler, e, işsizlik, enflasyon gibi birçok başlık açabiliriz aslında. Şimdi önümüzde nasıl bir e, tablo var, nasıl bir fatura var onu sormak istiyorum ben. Depremzedeler e, hangi ekonomik maliyetleri yüklenecekler ve en önemli soru da belki şu, tüm bu e, fatura kime kesilecek?
Şimdi yani aslında tabii böyle dönemlerde en zor şeylerden biri ekonomi konuşmak. Çünkü e, bugün yine bir sel felaketiyle, e, bir de işin yani e, kötü tarafı zaten depremle e, sarsılmış, yıkılmış bir bölgede e, o bölgede sel felaketi yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi biz zaman zaman hatırlarsınız Didem Hanım, burada da söylüyoruz. Bakın e, evet bir gündelik hayatımız var. Yaşadığımız günlük, işte sabah uyanıyoruz, işe gidiyoruz, işte işimizi gücümüzü yapıyoruz.
Evet.
Akşam geliyoruz, hafta sonu eşimizle dostumuzla vakit geçiriyoruz. Yani gündelik bir şey var, işte bir şeyler oluyor ülkede, onları konuşuyoruz. Bir de o gündeliğin dışında kalan uzun vadeli bir e, hikayemiz var. Yani bir de büyük resim var, öyle söyleyeyim. <laughs> Bizde çok severler büyük resmi görmeyi, madem öyle söyleyelim. Şimdi o büyük resim hani böyle büyük komplo teorileri falan üzerinden gitmiyor aslında. O büyük resim bizim dünyaya verdiğimiz zarar üzerinden gidiyor. Bizim içinde yaşadığımız işte ekosistem sistemle olan ilişkimiz üzerinden gidiyor. Yıllardır birçok konuda uzman olan, özellikle e, iklim, çevre, e, işte atmosfer, e, biyosfer ne diyorsak hani bütün bunlara verdiğimiz zararı konuşuyoruz. Ve bunların sonucunda ortaya çıkan, e, çıkabilecek potansiyel hasarlardan bahsediyoruz. Deprem evet hani belki çok birebir bunlarla ilişkili değildi ama bugün yaşadığımız sel, bakın Mart ayının ortasındayız. Bir tarafta İstanbul'da hava günlük güneşlik şu anda. E, yağmur ve su sorunu, acaba işte o Nisan yağmuru dediğimiz yağmurlar yağmazsa biz neyle karşı karşıya kalacağız, bunu düşünüyoruz. Öte taraftan da yani bir başka bölgede, Türkiye'de depremle sarsılmış bir bölgede yağmur.
Demek ki yani ekonomiyi, e, gündelik yaşantımızı, e, hayatımızı, toplumsal hayatı, siyaseti, her şeyi bundan sonra karşı karşıya kalabileceğimiz bu tip sıkıntıları da çok önemli sayarak tasarlamamız gerekiyor. Yani bu iş evet birçok e, bir doğa boyutu var, bir çevre boyutu var ama bunun dışında e, sizin az önce söylediğiniz gibi çok önemli bir ekonomi boyutu var. Biz bundan sonra yani tüketimimizi, üretimimizi, e, iş yerlerimizi, iş yapma biçimimizi yeniden nasıl tasa- tasarlamalıyız ki bu dünya daha uzun yıllar bizim için yaşanabilir bir yer olsun. Bizden sonraki jenerasyonlar için de bize sunduğu, en az bize sunduğu kadarını sunabilsin. Bunu konuşmamız gerekiyordu. Ama biz şimdi bir seçime gidiyoruz. Bütün bunların dışında bir dünyaya kendimizi hapsettik. Ve o dünyada aslında iklimi kimsenin konuştuğu falan yok. Hani işte bu felaketler nedeniyle gündeme geliyor. Maalesef yaşadığımız her bir sorun bir felaketle kapımızı çalıyor. Oysa ki o risk orada duruyor. Şimdi kim ödeyecek bu bedeli? Tabii ki aslında öncelikli olarak bu felakete maruz kalan yurttaşlarımız. Ama genelde bakıldığında da hepimiz ödeyeceğiz. Çünkü e, bunu yıllar önce pandemi çıktığında Cumhurbaşkanı Erdoğan bir şey söylemişti. Bu, bu riski, bu krizi fırsata çevirmeliyiz demişti. Ben de e, şunu söylemiştim. Demiştim ki bütün dünya için e, kriz olan, bütün dünya için büyük sıkıntılar ortaya çıkaran bir e, salgının herhangi bir yer için fırsat yaratma ihtimali yok. Bakın aradan geçen dört sene, üç senenin sonunda da yaratamadık zaten. Öyle bir şey olmaz. Şimdi aynı şey bunun burada da geçerli. E, deprem felaketini şimdi bir acaba şeye dönüştürebilir miyiz? Hani gelecek için e, daha iyi şehirler, daha e, güzel şehirlere dönüştürebilir miyiz? Bu kafayla olmuyor. Ne oluyor? Gündelik işte bunu deprem uzmanları da sık sık bize anlattılar. Dediler ki Türkiye'de kurtarma yaklaşımı, yani deprem yaklaşımı bir deprem olsun da bakarız yaklaşımıdır. Yani tedbir almak değil, olduktan sonraki kurtarmaya odaklıdır dediler. Hep bunu anlattılar. Ben özellikle hani bizim yayınlarımız, bölgeden yaptığımız yayınlar, yani orada e, hem Serkan'ın hem Ceren'e de böyle buradan da bir, bir kere daha teşekkür edelim. Diğer benim aklıma gelmeyen arkadaşlarımız vardır mutlaka. Onlara da teşekkür edelim. Yani oradaki durumu bize çok güzel gösterdiler. Kurtarmanın olamayacağı şartların oluşabileceğini. Şimdi bakın bir sel var orada, yani şu anda deprem bölgesinde insanlar ev yok, hiçbir şey yok ve bir de selle karşı karşıyalar. Hep beraber ödüyoruz. Yani bunun maddi boyutunu soruyorsanız da hep beraber ödeyeceğiz. Manevi tarafını da hep beraber ödemeliyiz zaten. E şimdi bugün bütçe rakamları açıklandı.
Evet.
Bakın bütçe iki bin altıdan bu yana verilen en yüksek aylık bütçe açığını verdi devlet. Ha, niye? E, yani Şubat ayında bir deprem oldu. Ama biz şimdi bu, bu, bunu böyle kalacakmış gibi düşünmüyoruz. Şimdi seçime doğru gidiyoruz. İşte deprem ana gündemmiş gibi gözüküyor. Ama gerilimler ve gerginlikler başladığında geri planda kalacak siyasetçilerin gözünde. Ve o bütçeyi siyasetçiler yönetiyor. Yani o Bizim vergilerimiz diyoruz ya hep, ya da bizim adımıza gelecekten borçlanıyorlar. Çocuğumuzun vergileri, torunumuzun vergilerini alıyor, alıyorlar şu anda. Çünkü gelecekte onlar o borcu ödeyecekler. Ve biz o paraların, yani bizim e, bize maliyeti olan o paraların şu an sıkıntı yaşayan hak sahibi yurttaşlarımıza gitmesini istiyoruz. Konu bundan ibaret.
Peki hocam şunu da soralım o zaman. Ee, bölgede e, sigorta ve tazminat ödemeleri ne durumda? Size ulaşan bir bilgi var mı bu noktada?
Şöyle DASK'ın e, e, DASK'ın yani bu depremle ilgili kurulan sigorta mekanizmasının şu ana kadar yanılmıyorsam dört milyar liranın üzerinde bir ödeme yaptığı söyleniyor.
Hı hı.
Ama bunlar tabii çok yetersiz paralar. E, çok e, zor paralar. Yani bunlarla çözülebilecek bir durum değil. Sigortacılık sektörü başta acaba gerçekten hani bölgede çok sigortalı yapı varsa e, bir şey olur mu? Hani bir hafifletir mi acıyı falan de, denildi ama anladığımız o ki biz milletçe maalesef, tabii az önce devleti eleştirirken hani bir taraftan kendimizi de eleştirelim. Şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Yani biz de kendi üzerimize düşen yükümlülüklerde pek e, iyi değiliz.
Evet. Peki. Şimdi bir yandan da e, tabii seçime gidiyor Türkiye. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihte belli artık. E, seçime doğru ekonomi belki de siyasilerin en çok gündeminde olacak, en çok konuşacakları konu başlıklarından biri olacak. Yani depremi konuşacaklar elbette ama ekonomi de e, konuşuluyor olacak.
Evet.
E, elli dokuz gün içerisinde ekonomiye ilişkin meydanlardan ne duyacağız biz hocam? Muhalefet ekonomiyi neresinden tutacak? İktidar partisi ekonomiyi neresinden tutacak? Seçim döneminde yeni döneme ilişkin hangi ekonomik politikaları ortaya koyacaklar?
Şimdi iki tarafta biz düzelteceğiz diyecek. Çünkü ortada bozuk bir şey var. <laughs> Yani hani çok e, ironik bir durumla karşı karşıyayız. Aslında hani e, fıkra olarak anlatılabilir bu. E, bozan da ben düzelteceğim, <laughs> düzeltecek olan benim diyecek. E, yeni gelen de bunu düzeltebilecek olan benim diyecek. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bir kere yüksek enflasyon ortamıyla hala Türkiye muhatap. Bakın e, son üç ay içerisinde enflasyon seksen beşten elli beşe geldi. Ama o üç ay içerisinde fiyatlar hala yüzde on bir yukarıdaydı. Dün yanılmıyorsam e, Alaaddin Aktaş yazmıştı e, köşe yazısında. Yani şimdi enflasyon önemli bir sorun. Yokluk, yoksulluk e, artan bir sorun. E, ücretlerin, e, ücretli kesimin yoksullaşması, ücretli kesimin yaratılan gelirden, çünkü ekonomi büyüyor gördüğümüz kadarıyla, veriler onu söylüyor. Buradan aldığı bir payın olmaması önemli bir sorun. Şimdi insanlar, geniş halk kesimleri e, bu konuda yaşadıkları sorunları, e, sorunların çözümünü bekleyecekler. Şimdi e, bir tarafta Millet İttifakı var, bir tarafta Cumhur İttifakı var, e, Emek ve Özgürlük İttifakı var, bildiğim kadarıyla Ata İttifakı var. Dört farklı ittifak şu anda gündemde. E, e, her birinin farklı yaklaşımları var. Yani Ata İttifakı çok yeni olduğu için ekonomide ne yapacaklar çok henüz daha okuyabilmiş değiliz ama Cumhur İttifakı bir e, şey yayınladı zaten, bir doküman yayınladı.
Evet. Evet.
Öte taraftan e, Millet İttifakı yayınladı, özür dilerim. Cumhur İttifakı e, biz bozduk biz düzeltiriz diyor. Ben somut e, henüz daha bir seçim beyannamesi ortada yok. Olsa da ne yazacaklar hiçbir fikrim yok. Yani bugün geldiğimiz noktada yaşadığımız birçok sorunun arka planında Millet İttifakı'nın yaklaşımları var. O yüzden hani e, bunu söyleyecekler. E, işte Emek ve Özgürlük İttifakı daha soldan yaklaşıyor konuya.
Evet.
Onlar bir söylüyorlar ve işte dediğim gibi bir de Ata İttifakı var. O henüz daha ne söylediğini bilmiyoruz. Cumhurbaşkanları çünkü yürütme bir yerde bunun çözüm makamı olacak. Şimdi buradaki e, asıl endişem şu, açık söylemek gerekirse. Yani biz bunu bir kez daha anlatmaya gerek yok. Türkiye özellikle son beş yıldır geçtiğimiz seçimden bu yana e, hem e, konjonktürle beraber, yani işte pandemi ortaya çıktı. Ha, işte şimdi bir depremle karşı karşıyayız. O konjonktürel etkiler var. Bir de kötü politika uygulamalarının etkisi birleşince ciddi bir ekonomik bunalımdan geçiyor beş yıldır. Yani öncesi de var ama hani biz şu son beş yıla bakalım. E, dolayısıyla hani e, mevcut iktidarın söyleyebileceği ben bozdum ben düzeltirim mi bu saatten sonra beş yılın vardı. Çünkü bu ekonomi bir ay önce bozulmadı, altı ay önce bozulmadı, bir yıl önce bozulmadı. Yani yıllardır bozuyorsunuz. Her seferinde düzeltme fırsatı size veriliyor. Ne düzelttiniz? Daha kötüye götürdünüz denir. E, Millet İttifakı çok kapsamlı bir çalışma yaptı. E, hani hepsine baktık, daha önce değerlendirdik de beraber.
Evet.
Onlar normalleşeceğiz diyorlar ama öyle bir anormal yaratıldı ki o anormalden normale geçiş, yani orada bahsedilen kalıplara geçiş çok kolay olmayacak. Yani bunun bir anlatılması lazım vatandaşlara. Ee, Emek ve Özgürlük İttifakı biraz daha hani dediğim gibi soldan yaklaşıyor. Oradaki uygulamalar hani ne kadar bugünkü konjonktürde yerini bulur ya da ne kadar hani e, uygulanabilirdir o tartışmalı. E, ve nihayetinde Ata İttifakı ama buradaki sorunumuz şu olabilir. E, biz seçim süreçlerine girerken evet ekonomiyi hep konuşuyoruz. Ama öyle bir gerilim ve gerginlik ortamı yaratılıyor ki o gerilim ve gerginlik ortamından maalesef ortaya e, şöyle bir şey e, çıkıyor. Yani ekonomi ikide, ikinci planda kalıyor. İşte deprem üçüncü planda kalıyor. Başka şeyler da önemli olması gereken, ta, e, tartışılması gereken şeyler e, ikinci planda kalıyor. E, bundan endişe ediyorum. Yani evet, ekonomi öncelikli olmalı, e, saha ekonomiyi konuşmalı, depremin yaralarını nasıl saracağımızı, çünkü bunun bir de ekonomik boyutu var. Yani işte az önce bütçe rakamlarını söyledim. Yani son yılların en önemli açıklarından birini verdi Türkiye Cumhuriyeti bütçesi.
Evet.
Yani yüz küsür milyar, yüz doksan milyar liraya yakın bir açık var. Tam rakamı söyleyeyim, hani yanlış bir şey de olmasın. Ee, yüz yetmiş nokta beş milyar lira. İlk iki ayda da iki yüz iki milyar lira, iki yüz üç milyar liraya yakın açık verdi. Faiz dışı açık yüz otuz altı milyar liraya çıktı. Yani on on beş milyar lira civarındayken yüz otuz altı milyar liraya gitmesi demek, yani yüz küsür milyar liralık bir ekstra harcama var. Bunun depremle ilgili olduğunu da bilelim. Yani bir taraftan hani şunu da söylemeyelim. Bu da ayıp, yanlıştır. Yani hani dönüp ya bakın hükümet bütçe disiplinini perişan etti Şubat ayında, e, deprem oldu. Yani hani hangi hükümet olsa o harcamaları yapmak zorunda. Hatta keşke Daha fazla o bölgenin sorunlarını çözülse de daha fazla açık verilse. Biz, biz de deriz ki vatandaşımızın sorunu çözülüyor. Bunun için verin vereceksiniz açığı. Saçma sapan yatırımlar için yıllarca verdiğiniz açıklarla kıyaslanınca bizim yurttaşlarımızın hakkı olanı almaları bizim içimizi soğutur. Yani içimiz en azından bir miktar der ki, deriz ki tamam ya bu para da buraya gitti, o yüzden açık verildi deriz. Ha şimdi bütün bunlar konuşulmayacak ama Didem Hanım. Maalesef yani o siyasi gerilim ortamına girildiğinde hepimiz de öngörebiliyoruz ki iktidarın şu an yaptığı işte belirli siyasi hazırlıklar var. E, muhalefet tarafının var. Yani e, bizim hiç ummadığımız, hiç arzu etmediğimiz e, tartışmalar öne çıkabilir. Ekonomi, deprem ve Türkiye'nin önümüzdeki dönemde karşı karşıya kalabileceği sorunlarla, sorunlara ilişkin gündemi yerine. O yüzden endişemiz var.
Evet. Peki hocam siz dediniz ki yaratılan anormalden normale geçiş kolay olmayacak. Bunun da seçmene anlatılması gerekiyor. Şimdi seçmen bu noktada ben yine de tabii bir şey öngörü sorusu olacak elbette ama seçmen ne yapacak? Yani ekonominin e, seçmen davranışlarına olan etkisi size göre sizce ne olacak?
Yani homojen bir seçmeni yok. Türkiye'de hiçbir zaman öyle olmadı. Yani e, önceliği ekonomi olan yurttaşlar var. E, onlar hani e, ortalaması bu ülkenin. Hani e, çok uçta siyasi fikirleri olmayan ya da öncelikleri daha çok hayat standartları olan önemli bir grup var. O grubun zaten uzunca bir süredir A K P'nin uyguladığı politikalar nedeniyle ve ortaya çıkan ekonomik sorunlar nedeniyle A K P'den uzaklaştığını biliyoruz. E, ama e, hani bir yandan az önce söyledim ya, ekonomi ana gündem olmayabilir, başka yerlere sapabilir bu mesele. Çünkü bunun da alıcısı var Türkiye'de. Siyasetçiler de bunu durup dururken yapmıyorlar. Yani bunca sıkıntıya rağmen, bunca zorluğa rağmen hala çıkıp e, işte dünya lider, liderliği üzerinden e, işte bir şeyler söyleyen insanlar da var.
Evet.
Yani onların önceliği de o, inanmışlar. Ya da dini e, bazı motifler üzerinden e, oy kullanan seçmen de var. Yani ben tabii burada şunu e, tahmin ediyorum. Hani vatandaşların zaten önemli bir kısmı A K P'nin şu son bir yıldaki oy oranlarındaki gerilemeyi dikkate alırsanız kamuoyu yoklamalarında zaten o vatandaş kararsız ya da koptu. Yani şimdi bu saatten sonra hani o tartışmalarla yeri, geri döner mi, dönecek mi? Tabii o siyaset bilimcilerinin e, daha e, iyi gözlemlediği ve daha fazla fikrinin olduğu bir alan ama e, buradan A K P'nin önceliği ekonomi olan vatandaşa verebileceği bir vaat kaldı mı sorusunun yanıtı bende yok. Yani ne yapacağız? Zaten faiz sebep, enflasyon sonuçtu ve zaten bir buçuk iki yıldır neredeyse bu politikayı uyguluyorlar <laughs> ve ortaya çıkan e, durum oldukça ucube bir durum. Yani karşı karşıya kaldı. yüzde yüze doğru gitti enflasyon. O da resmi enflasyon. Yani vatandaş zaten yüzde yüz elli iki yüzleri yaşadı. E şimdi e, e, gelirler eridi. E, vatandaş yoksullaştı. Yani şimdi ev evinizden çıkabiliyor musunuz? Deprem var. Diyor ki bugün bir tanesiyle konuşuyorum. Yani diyor işte bir baktılar ama hani böyle bir detaylı inceleme değil. Baktılar. Yani bir sıkıntı var evde diyor. İstanbul'dan bahsediyorum. E diyorum yani sıkıntılı olduğunu söylüyorlar. Hani siz arama, yani bir Bir daha yetkili otorite gelsin baksın da ona göre çıkalım biz. Diyorum ki yani hani gözle görülür bir sıkıntı varmış. Çıksanıza bir an evvel. Yani diyor ki çıkmak kolay mı bu evden? Yani şu an ben ödüyorum yedi sekiz bin lira kira. Bunu çıktığım anda olacak on altı on yedi bin lira bu bölgede ev tutsam. Şimdi yani insanlar bununla karşı karşıyalar.
Evet.
Canları mı? E, buna karşılık hayatları mı? E, sorusunda dahi hani artık o canlarını tercih edebilecek finansal olanaklara sahip değiller. Bizim e, bu düzeni yaratan bir siyasi e, otoritenin yeni döneme ilişkin ne vaat verebilir?
Evet.
Biz çözdük, gene biz çözeriz. Sizin çözdüğünüz şey yirmi sene evveldi. Ve yirmi sene evvelki Türkiye'de ciddi kurumsal bir altyapı vardı. yirmi sene evvel Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası vardı. Bugün yok yani şeklen var da yok. E, Türkiye'de bir Hazine ve Maliye Bakanlığı vardı. Yok. Yani bugün elindeki bütün mal varlıkları en basit olanağıyla söyleyeyim, Türkiye Varlık Fonu'na çıkarılmış, hiçbir denetimi olmayan ucube bir kurumun elinde olan bir e, bürokrasisi var. E, yani geçmişte bizim e, dayanağımız olan uluslararası bir işbirliğimiz vardı. Avrupa Birliği vardı, Uluslararası Para Fonu vardı. Dünya bu, bu kurumlarla olan ilişkilerimiz bozuk. Bunları geçtim. Türkiye'de o dönemde iki binli yıllarda sorun çözüyoruz, çözdük dedikleri dönemde Türkiye'nin geleceğine yatırım yapan hem yerli hem de yabancı yatırımcılar vardı. Bugün onlar yok. Bugün bırakın yabancıyı, yerliye siz yatırım yaptırmakta güçlük çekiyorsunuz. Öyle değil mi? Yani
Şimdi yerliyle ilgili demişken, e, TOGG'la ilgili bir soru soracağım ama onu en sona bırakacağım hocam. Lafınızı bölmüş gibi oldum ama son notunuz varsa alayım. Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğim oradan.
yok. Yok yani yaşadığımız düzen bu ve bu düzen, ha tam oraya şöyle bağlayayım, yani yabancı da yok diyoruz ya, e, o yabancının güveninin olmadığı kadar e, bundan e, bir buçuk iki sene önceki kadar e, finansal bir e, rahatlık ortamı da yok. Yani onu da söyleyelim.
Evet.
Hani madem Amerika'ya bağlayacağız ki o da Avrupa'ya sıçradı bugün biliyorsunuz. Credit Suisse, İsviçre Bankası, ünlü banka, e, orada da sıkıntılar olduğu konuşuluyor.
Peki, şimdi ben o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nden alacağım çünkü orada da çok hareketli günler yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri banka iflasları ile sarsıldı ve e, yani yorum, yapılan yorumlara baktığımızda on beş yılın en büyük banka iflası olarak yorumlanıyor. Silikon Vadisi Bankası'nın ardından New York merkezli Signature Bank'e de kayyum atandı. Şimdi e, A B D Hazine Bakanlığı e, Silikon Vadisi Bankası ve Signature Bank'e e, yani o iflaslar sonrasındaki kayıpların vergi mükellefleri tarafından karşılanmayacağını açıkladı. Hatta Biden'ın bir açıklaması vardı. Bankacılık sistemimize güvenin, mevduatlar orada yani ihtiyaç duyduğunuzda dedi. Şimdi bankalar neden iflas etti? Ben onu sormak istiyorum hocam. En çok kimleri etkiledi? Ama şunu da soralım tabii. Bir domino etkisi yaratır mı? E, bankaların bu iflası dünya bankacılık e, sistemine yansır mı ya da bir etkisi olur mu?
Hı hı. Şimdi e, yani e, son nedenlerini çok konuştuk ama şöyle kısaca özetleyelim bir kere daha. Neden battı Silikon Vadisi Bankası? E, risk yönetimi konusunda aslında e, ortaya çıkan konjonktüre çok iyi uyum sağlayamadığı için battı. Aynı şey Signature Bank için de geçerli. Yani her ikisi de e, ellerindeki hazine kağıtlarının e, kullanımı konusunda e, ve ortaya çıkan o hazine kağıtlarının faizi, yeni çıkan kağıtların faizlerinin yüksek, onların elindeki kağıtların düşük olması o kağıtların değerinin düşmesine neden oldu. Ve mevduat çekmeye gidince de vatandaşlar e, bu bankalar işte sermayeleriyle e, bunları ödeyemez hale geldiler ve ödeyemediler. E, nihayetinde de işte kayyum atandı her ikisine de. Ve bir takım önlemler alındı. Yani Amerikan Merkez Bankası ve e, Amerikan hükümeti e, bu işin iki bin sekize dönmemesi için hızlıca önlemler aldılar. İşte mevduat garantisini sınırsız hale getirdiler. Öte taraftan dediler ki e, bu işte Türkiye'deki T M S F'nin benzeri, orada Federal e, Deposit Insurance Corporation var. E, F, e, F D I C. E, o, o orada gerekli önlemleri alacağız. Hiç kimse korkmasın vesaire de piyasada o bir sakinleme yarattı. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi bu sürecin özellikle e, bankaların değeri üzerinde bir olumsuz etkisi oldu. Yani bugün de yaşadığımız şey işte borsalardaki o hızlı hisse çöküşlerine e, bakarsanız görürsünüz. Yani hem Amerika'da hem de Avrupa'da. Yani şöyle kabaca söyleyeyim, e, bugün Credit Suisse, az önce söylediğim Avrupalı bankanın hisseleri yüzde yirmi beş gibi bir e, değer kaybıyla karşı karşıya. Bu bir şirketin değerinin yüzde yirmi beşin erimesi anlamına gelir. E, ve yani birçok bankanın bir likidite sıkıntısı yaşar mı? Yani bu bankalarla ilgili böyle söylentiler var. Vatandaş da gider parasını almaya kalkarsa burada bir, bir likidite krizi çıkar mı ortaya gibi bir tartışma. Aslında aç, aç, işin açığını söylemek gerekirse burada böyle bir risk yok. Yani böyle büyük bir risk olacakmış gibi gözükmüyordu. Ama ve lakin yani finans piyasası sürekli kendi topuğuna sıkan bir piyasadır. Yani o e, işte kısa vadeli kazançlar nedeni ne, kazançlar için spekülasyonlar ortaya çıkar ve o spekülasyonlardan para kazanırlar. Şimdi burada e, bu spekülasyonlarla para kazanmaya çalışan e, kurtlar var. E, ve bu kurtlar bu bankaları şu an köşeye sıkıştırır durumdalar. Ya sermayedarlar buradaki likidite sorununu çözecek e, şeyleri, önlemleri açıklayacaklar ya da işte hükümetler, ya da bu spekülasyon içerisinde vatandaş artık bu işten rahatsız olacak, mevduat sahibi, ve gidip mevduatını almaya kalkacak, ortalık karışacak. Şimdi böyle bir noktaya gelmiş durumdayız. Ve yani şu ana kadar e, bir daha böyle bir krizin olmasına izin vermeyecekmiş gibi gözüküyor otoriteler. Ama onun bir ince çizgisi var. E, eğer işte bankalarda para tutan mudiler, mevduat sahipleri bunun işe yaramayacağını düşünürlerse o zaman bir kartopu etkisiyle karşı karşıya kalabiliriz. Ama hani şu an öyle bir durum varmış gibi e, görünmüyor. E, en azından e, hükümetler ve otoriteler e, bu konuda önlem almaya çalışıyorlar. Hissedarlar e, pozisyon almaya çalışıyorlar. Umalım olmasın ama dediğim gibi finansal piyasalarda o spekülatif ortamlar oluştuğunda, hani kurt puslu havayı sever deriz ya, o puslu hava var şu anda ve kurt seviyor onu. Yani kimin kanı akacak? Ee, bunu öngörebilmek şu aşamada bir hayli zor. Ama iki bin sekizden alınmış bazı dersler var. Dolayısıyla onların işlevselliğini görüyoruz. Yani pozisyon alıyor otoriteler. Eğer ki işe yaramazsa o zaman nihayetinde hepimizin kanı akar. Yani bu krizler, çünkü biliyorsunuz kriz ortamları, evet belirli sayıda kurum batar, şirket batar ama asıl kime olur olan e, oralarda çalışan insanlara, o kartopu etkisiyle işte oralarla iş yapan şirketlerin çalışanlarına, e, yaşanan kriz ortamındaki daralmadan kaynaklı olarak yoksul kesimlere, yani böyle bir küresel krizin olmasına izin vermemeleri gerekir. E, çünkü bunun bedeli yine en çok e, orta ve dar gelirliler tarafından ödeniyor.
Peki. E, orta ve orta gelirliler demişken oradan cımbızlayarak soracağım. TOGG'un e, başlangıç fiyatı açıklandı. dokuz yüz elli üç bin e, T L. bir milyon iki yüz, <laughs> bir milyon iki yüz bine kadar çıkıyor hocam.
Den başlayalım.
E, şimdi araçlar için siparişler de on altı yirmi yedi Mart arasında verilmeye başlanacak. Nasıl buldunuz hocam fiyatı?
Yani Didem Hanım şimdi ben
Yani orta sınıf, hani hep şey pazarlandı ya e, Oğuz Bey.
Evet.
Orta sınıf için, yani orta sınıfın karşılayacağı bir miktar mı?
Ben orta sınıfım.
Onu soruyorum.
Ben o, ben orta sınıfım, evet. Yani şimdi hani ben, benim hedef kitlesi mesela sizsiniz hedef kitlesi. E, benim eski bir arabam var. Yani yaklaşık on yaşında bir arabam var. E, hani e, bugün bundan on sene evvelki Türkiye'de olsaydık e, hani ben o arabayı değiştirirdim. Yani bir, belki de hani e, en azından hani biraz daha yenisini bulmaya çalışırdım vesaire vesaire. Ama bugünkü ben, bugünkü şartlarımla baktığımda e, ben bu arabayı satın alamam. Yani e, bir yandan çünkü öyle bir kira ödüyorum ki işte ben ben derken hani orta sınıf dediğimiz için orta sınıfı tarif ediyorum. Kira ödüyor bir yandan ya da kira hani dediler ya işte kredi ödüyor ya da ev ev kredisi ödüyor. Ve bu rakamlar az buz rakamlar değil şu anda bir. İkincisi geçimini sağlamaya çalışıyor. Bir market alışverişi ne kadara çıkıyor öngörebilirsiniz. Ee, üçüncüsü yani dönüp baktığınızda işte e, çoluğu çocuğu olan insanların o çocukların okullarından tutun da işte masraflarına kadar birçok şey. Yani geçimini ucu ucuna, yani orta sınıf bugün şöyle bir sınıf, ucu ucuna belki işte bir haftada bir kere de bir, bir şey, işte akşam dışarı arkadaşlarıyla çıkabilecek bir, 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 bir şeyi var. Yani o kadar bir nefesi var.
Lüksü kaldı. Hı.
Evet, yani gücü yok. E, dar gelirlinin zaten hani Yani şartları çok kötü. O da on sene evvel araba alabiliyordu. Bu arada Türkiye'deki durum bu. Hani on sene evvel ben araba değiştiriyordum. İşte dar gelirli de araba alabiliyordu. Yani en azından koşullar biraz daha iyiydi bugüne kadar.
Hı.
Şimdi geldiğimiz nokta şu. Yerli ve milli araba dokuz yüz elli üç bin lira <laughs> ve benim yani gerçekten hani ayda e, bana deseniz ki on bin lira, çünkü on bin lira kredi çekseniz yüz yirmi bin lira ödüyorsunuz. Hani bugünkü faiz ortamında ana parası yüz bin lira. Yani bir, o, benim bir milyon lira kredi, işte dokuz yüz bin lira kredi çeksem, kabaca söylüyorum yani bunların hepsini hesapla. E, benim ödeyeceğim zaten e, aylık şey, e, siz söyleyin faiz, e, beş yıl zaten beş yıl galiba vadesi, e, dokuz yüz bin, dokuz yüz bin beşe bölün yüz seksen, yüzde yirmi, iki yüz on altı, onu on ikiye bölerseniz yaklaşık on yedi on sekiz.
Evet.
Ya ben on yedi on sekiz bin lira nasıl ödeyeyim? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani hani mümkün değil yani. Ve bu ülkede hani şu anda ortalama ücretin, yani madem orta sınıf diyorlar, ortalama ücret on on iki bin lira, on üç bin lira. on üç bin lira ortalamayla siz on yedi bin lira kredi ödeyebilir misiniz on üç bin lira gelirle? Evde olsanız iki kişi yirmi altı bin lira, on yedisini kredi ödeseniz dokuz bin lirayla ne geçineceksiniz? Yani bu araba hikayesi şöyle, ben e, sistem öyle bir yere geldi ki arabanın kabahati yok e, Didem Hanım. Kabahat arabada değil. Kabahat yani bu arabanın böyle bir koşul içerisinde bu ülkede arz ediliyor olmasında. Kabahat bu ülke yoksullaştıktan sonra bize bunu, yani ben bu kadar yoksullaştıktan sonra yerli milli arabayı ne yapayım ben? Alamayacağım ki. Alamayacak ki birçok insan. Ve şunu da söyleyeyim size, belki bu araba gerçekten hani anlatıldığı kadar iyidir. Bilmiyorum, hani malzemesi iyidir. Çünkü bir akıllı cihaz dediler bunun için. Biliyorsunuz araba değil, akıllı cihaz dediler. Yani belki gerçekten o kadar iyidir. Ama bunu gene kim alacak? O bir milyon lirayı çerez parası sayan insanlar alacak. Orta sınıf falan almayacak yani bunu. Yani benim orta sınıf, ben biliyorum, ben bir doçentim yani bu ülkede orta sınıf olmam gerekir teorik olarak.
Evet.
Ben, ben bunu çok samimi söylüyorum bu arada izleyenlere. Gerçekten alamam ya. Hani aramızda para toplasak, e, yarısını toplasak diğer yarısını ödeyemem.
Evet.
<laughs> Hani öyle söyleyeyim.
Evet, orta sınıfım ama arabamı bile değiştiremeyecek durumdayım dediniz.
Değiştiremeyiz. Bugün geldiğimiz Türkiye, e, orta sınıf olmakla olmanın kötü bir şey olduğu, dar gelirli olmanın kötü bir şey ol-, olmadığı bir yer değil ki. Her zaman vardık biz. Asıl bugün sorun şu. Bugün bizim gibi sınıflar artık hiçbir şeye erişebilecek durumda değil.
Hı.
Çünkü gelirleri gündelik geçimine yetiyor. Yeni bir şey yapmak istediklerinde çok büyük fedakarlıklarda bulunmaları gerekiyor.
Evet. Peki Oğuz Bey, çok çok teşekkür ediyorum bu, e, bugünkü yorumlarınız için, bu yayınımıza katıldığınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Akademisyen Oğuz Demir'le ekonominin öne çıkan başlıklarını değerlendirdik. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.